Bayram, bayram. Ama nasıl bayram?
otuz yaşındaydı. Abla kurban olsun Yakup.
Kardeşim, annem, hanımı, çocukları hepsi. Aile. Hepsi. Ailece hepsi gitti.
Çok acı. Çok dayanacak gibi değil. Çok acı.
Torunu olacaktı. Hamile anne, eşim. Ya dua etmekten başka yapacağımız bir şey yok.
Biliyorum, çok sevdiğimiz insanları kaybettik biz bu sefer. Acısı çok büyük. Her zaman kendi geliyordu. Biz onun elini öpüyorduk. Bu sefer çok tuhaf oldu. Böyle buluşacağımızı hiç düşünmemiştim bu yıl.
Evet evet bayram ziyaretine geldik. Tüp bebekti yavrularım. Çok zor dünyaya gelmişti. Bayram kutlamaya geldik. Artık böyle. Rabbim kimseye göstermesin.
Diyecek çok bir şey yok. Allah'tan geldik, Allah'a gideceğiz. Söylenecek söz yok. Sözün bittiği yer, sözün yettiği yer toprak. Benim yeğenim bir gün öncesinde gördüm. Sarıldım, öptüm. Ya şimdi bir metre toprağın altında. Boş, her şey boş.
Unutulur mu benim oğlum, unutulur mu? Benim şehidim unutulur mu? Bundan şefaatlenmeye geldik. Ben çok memnundum. Ben razıydım. Rabbim ondan razı olsun. Mekanı cennet olsun. Rabbim şefaatinden mahrum bırakmasın inşallah. Tüm şehitlerimiz gibi oğlumun da.
Erkek kardeşimi Ebrar sitelerinde kaybettik.
Allah mekanını cennet eylesin.
Dördüncü günü. Amin. Hepsi peygamberimizin komşusu olsun inşallah.
Bayramda unutmadınız.
Unutur muyum? Canımın bir parçası.
Yani kolay bir şey değil yani. Bir anda kaybediyorsun. Yani en son konuştuğumuz cumartesi günüydü, konuştuk. Bir daha ses yok yani. Kolay değil.
Kızım, gübam, torunlarım. Yani çok kötü yani. Bildiğin gibi değil yani. Çekilecek gibi diye.
Mekanları cennet olsun, hakkım ona helal hoş olsun. Ne diyelim? Kardeşim, eşi, çocukları. Buradakilerin hepsini şehit, şehitler. Tek tesellimiz şehit olmaları.